Bir ülkenin para birimi nasıl bu kadar değersiz hale geldi? İnsan yaşamının merkezinde yer alan para bir ülkeyi nasıl bu kadar etkiledi? Venezuela. Güney Amerika kıtasının kuzey kıyısında yer alan Venezuela, kuzeyde Karayip Denizi, doğuda Guyana, güneyde Brezilya ve batıda Kolombiya ile çevrilidir. Yüz ölçümü dokuz yüz on altı bin dört yüz kırk beş kilometre kare olan ülkenin nüfusu yaklaşık olarak yirmi sekiz milyondur. Başkenti Caracas'tır ve ülke yirmi üç eyaletten oluşur. O E C D verilerine göre ülke, dünya petrol rezervinin yaklaşık üçte birine sahiptir. iki bin on iki yılına kadar dünyanın en fazla petrol rezervine sahip ülkesi Suudi Arabistan iken iki bin on iki yılı içerisinde Venezuela'da keşfedilen kaynaklar ile iki bin on üçten itibaren dünyanın petrol bakımından en zengin ülkesi olmuştur. İspanya tarafından yıllarca sömürüldükten sonra bin dokuz yüz elli sekizden itibaren hükümetler demokratik yollarla göreve geldi. Bu dönem ülkeye ekonomik refah getirdi ancak bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda yaşanan ekonomik krizler ülkede siyasi krizlere ve toplumsal kargaşaya neden oldu ve ülke o günden sonra ekonomik olarak toparlayamadı. Dünyanın petrol rezervlerince en zengin ülkelerinden biri olan Venezuela'da yıllardır petrole bağımlı olarak işleyen ekonomi, petrol fiyatlarının düşmesiyle dipleri görmüştür. Tüm bu sorunlar hükümet ve muhalefet arasında sürekli bir gerginliğe yol açmış ve bu durumun halka yansımaları ağır olmuştur. Peki ekonominin bu kadar gerilemesiyle değersizleşen para birimi insan hayatını nasıl etkiledi? iki bin yirmi bir yılından önce dört milyon bolivar bir dolara eşitken iki bin yirmi bir yılı itibariyle para biriminden altı sıfır atılarak yüz bolivar yirmi beş dolara denk düşecek şekilde düzenlendi. Bolivar ne kadar değer kazanmış gibi gözükse de aslında ekonomik olarak bir etkisi olmadı. Halk için refah seviyesi halen de aynı seviyede. Para biriminde bu kadar sıfırın olması ödeme sistemlerini imkansız hale getirdi. O kadar ki insanlar artık tomarla parayı saymak yerine hesaplamayı kolaylaştırmak için tartmaya, hatta çuvallarla taşımaya kadar farklı yöntemler kullanıyorlar. Örnek verecek olursak eski para birimine göre bir şişe gazoz alabilmek için sekiz milyon bolivar ödemek gerekiyordu. Hatta sokaklarda insanlar banknotlardan çeşitli işlemlerle çantalar, oyuncak ve süs eşyaları dahi yapar hale geldiler. Ülkede asgari ücret o kadar değersiz ki bir kilo kırmızı etin, bir kilo peynirin ya da otuz tane yumurtanın fiyatı asgari ücretten kat be kat daha fazla. beş kişilik bir ailenin sadece mutfak masrafları ayda iki yüz yirmi dokuz dolar olarak hesaplanıyor. otuz milyon nüfusa sahip Venezuela'da asgari ücretle çalışan yaklaşık iki buçuk milyon kişi bulunuyor. Asgari ücrete tabi olan bir diğer kesimse sayısı altı milyon aşan emekliler. Ayda yedi milyon bolivar olan emekli maaşının T L karşılığı yirmi bir liradan daha az. Videomuzun başına da bahsettiğimiz gibi Venezuela zenginliğine zenginlik katabilecek ve halkını üst düzey refah seviyesine ulaştırabilecekken petrol kaynaklarından gelen geliri yanlış politikalarla yürüterek bu zenginlikten mahrum kaldı. Aynı zamanda Amerika'nın ağır şartlarla uyguladığı ambargolar sebebiyle ekonomisi daha da kötüye gitti.